Merhaba arkadaşlar, on üç Nisan Çarşamba günü İstanbul yarışlarıyla birlikteyiz. Dün Adana ve Kocaeli'nde e, sezon açıldıktan sonra bugün de ilkbahar yaz sezonu İstanbul'da açılacak. Herkese hayırlı olsun e, diliyorum. E, bol şanslar getirmesini hepimize diliyorum. Kazasız belasız bir sezon olsun. Güzel yarışları e, seyredeceğimiz e, güzel bir sezon olsun diliyorum. İstanbul'da on koşulu program var. üçü çim pistte yapılacak. Çim pist koşuları da başladı. Sezon açıldı dediğimiz gibi. İlk koşu çim yarışla başlayacak ve iki altılı ganyan oynanabilecek. İlki birinci koşu ile ikinci altılı ganyanda beşinci koşu ile on beş otuzda başlayacak. Birinci koşuya baktığımızda bin altı yüz metre çim pistte şartlı beş koşu. dörtte yukarı yaşlı İngiliz atları koşacak. Burada tabii ilginç durum var. iki numaralı dayım benim dokuz yaşında bin dört yüz on dört gün sonra sahalara geri döndü. Programa kayıtlı. Yarışlarına baktığımızda da hep grup ve açık yarışlara katıldı, katılan bir safkan ki en sonda jokey Uğur Polat binmiş bütün yarışlarına. Ee, tabii onu görünce üzülüyorum. Uğur Polat'ı görünce. Ee, çok iyi, çok parlak bir geleceği vardı. Bana göre ikinci bir Halis Karataş'tı. Ee, ama tabii kendine yazık etti. Ee, yaşananlar pek hoş olmadı. Ee, herkes de cezasını çekmeli deyip e, yarışa geçelim. E, ben burada e, iki safkan e, değerlendirmemi aldım. İlki idman pistinde çok beğendiğim Barış Kurdu idaresindeki e, Kuyumciyan'ın safkanı dört numaralı Tivoli. Öncelikle önereceğim safkan. Tabii çok sert bir e, rakibi var. O da Karataş idaresindeki yedi numaralı Mamba Forever. E, yüz yetmiş bir gündür koşmuyor ama e, hazırlıkları gayet olumlu. E, yarış kazanmaya e, hazır görünüyor. E, onu da ayırmadan yazalım. E, bu koşu için dört ve yedi, dörtte yedi yeterli olacağını düşünüyorum. Geniş oynayanlar için altı numara olabilir, dokuz numara olabilir ki dokuz numara da çok sevdiğim bir at, e, Rokoko annesi ki e, kendine e, benzeyen bir tay da vermedi. E, yani çok tayı var ama şu ana kadar e, kendine yakın olan bir tay bile vermedi. Bırakın kendisi gibi. En fazla yine Heva e, ikramiye olarak kazandı ve handikap olarak da altmış handikaplarda. E, şu anda e, Aksoy ekürüsünde Rokoko. Umarım onlar bir e, Rokoko çıkarırlar. E, Aksoy ekürüsü. Onu umuyorum ki e, bir atı e, bir yarış koşup kazandı. Diğeri de yüz elli bin lira kazancı var. kırk altı handikaplı. Umarım diğerlerinden dediğim gibi Rokoko gibi bir at çıkar. E, ve birinci koşu için dediğim gibi dört ve yedi diyorum arkadaşlar. İstanbul'da ikinci koşu şartlı bir koşu Erdener, e, Erdener koşusu. üç yaşlı Arap tayları bir metre mesafede hayatlarının ilk koşularını koşacaklar. Ki bugün e, yine bir iki tane var. E, ilk kez koşacaklar taylar. Ve burada Halis Karataş da hep e, Kaya Ekürisi'nin safkanlarını tercih etti. Ve çok da e, iyi hazırlıkları var idman pistindeki görüntüleriyle. E, ben burada üç safkan e, önereceğim. İlki Tolga Yıldız İdaresi'ndeki dört numaralı Nem Kaldı olacak. Ki burada e, Kaysbert temsilcisi dört numara var. bir numara var. Benim e, favorim dört numaralı Nem Kaldı. E, iki kardeşi de e, ilk yarışlarında e, meydandan çıktılar. Gustav ve e, Poyraz ile ilk yarışlarında dediğim gibi meydandan çıktılar. Bugün dört numaralı Nem Kaldı da meydandan çıkmasını bekliyorum. E, tabii rakip olarak yazmak lazım ki iki, dört, beş tane ekürü var. bir ve iki de ekürü e, belki e, çıkan olabilir burada tabii ki ama şu anda beş tane e, ekürü gözüküyor. Ki Halis Karataş'ın bineceği beş numaralı e, Rock Iron. E, onun da e, hazırlıkları iyi. E, iyi demek de yetmez, hatta çok iyi hazırlıkları var. E, ama bilemiyorum yani ne de olsa bir Sultan de Füst'ün tayı. E, şu ana kadar koşan taylarından e, altmış yetmiş handikapın üstünde bilmiyorum. Belki bir iki tane e, tayı vardır. Yani henüz daha öyle bir açık yarış atı vermedi. E, bu seneki tayları da daha iyi. Hep tabelada dört beş tane tayı koştu. Yine Sultan Defüst'ün. E, yani bana güven vermiyor, öyle banko değilecek. E, ben ikinci at olarak öneriyorum burada. Ve son olarak e, ekürülerden e, ikisi de şanslı. Aslında iki numara daha şanslı, daha iyi kardeşleri var ama e, çok geç doğmuş bir e, safkan. Genelde Ocak'ta, Şubat'ta doğdu buradaki taylar ama iki numaralı Fatih Zade e, ya beşinci ayda ya altıncı ayda doğdu. E, Evet, beş Haziran'da doğdu. Yani e, rakiplerine göre dört beş ay daha küçük. E, onun için ben bir numaralı e, erişilmezi öneriyorum ki üstünde e, yamak bir olsa da bir numara diyorum. Dolayısıyla burada dört, beş ve biri e, ayırmadan yazmanızı öneririm arkadaşlar. Üçüncü koşuya geldiğimizde dört ve yukarı yaşlı İngiliz atları iki bin metre mesafede koşacaklar. Handikap on beş koşu. on safkan yarışa kayıtlı bir handikap koşu dediğimiz gibi e, ve elli kiloda da var, altmış üç kiloda da var. E, yani bir ve iki numara, iki numara özellikle baktığımızda altı koşusunun üçünü kazanmış. Dolayısıyla e, kilo almış ama aşağıdan da baktığımızda hafif kilolara onların da hiç e, de kötü olmadığını, hatta gayet iyi, son yarışları hep tabelalarda olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla çok denk, tam bir handikap koşu. E, ben burada e, öne çıkan ya da geride kalan bir at göremedim. E, şablonumda da iki tane tek var. Dolayısıyla burası için ben e, H diyorum arkadaşlar. E, bir sıralamam da yok. E, H deyip geçeceğim burayı. E, ve dördüncü koşuya geçiyorum. Dördüncü koşu şartlı üç koşu, dört ve yukarı yaşlı Arap atları bin beş yüz metre mesafede koşacaklar. iki numaralı işini bilir ile dört numaralı Gustav yarışa ekürü olarak katılıyor. İlk tekim burada olacak. E, o da beş numaralı e, Mavra, Kaysbert temsilcisi e, Vedat Abiş'te bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Banko olarak öneriyorum. Tabii çok sert bir rakibi Akkula e, var burada. Ama uzun zamandır uzun mesafede koşuyor. E, bilmiyorum ve e, son koşularına baktığımızda şartlı koşular. E, Mavra ise e, kısa vade koşularda koştu. E, son üç yarışta dört dört iki. Bugün rakiplerini geçmesini bekliyorum Mavra'nın, tek olarak öneriyorum. Beşinci koşuya geldiğimizde yine üç yaşlı Arap taylarının hayatlarında ilk kez koşacakları şartlı bir koşu. Erdener koşusu olarak düzenlendi. Ee, burada e, on safkan var. yedisi erkek, üçü de dişi olmak üzere. Ki burada e, hemen benim gözüme üç numaralı İklim Tay e, geldi. E, Sayın Adil Mert Kaya e, Arap atçılığına da başlamış. E, yılların e, İngiliz atı yetiştiricisi ve sahibi Sayın Adil Mert Kaya ki çok e, başarılı, çok beğendiğim bir ekürü. E, ben daha önce bir Arap atının e, koştuğunu hatırlamıyorum. Muhtemelen <clears throat> ilk kez koşacak Arap atı. E, direkt onu yazacağım diye düşündüm ilk gördüğümde. Muhtemelen gene iyi koşacaktır da. E, ama tabii burada E, dokuz numara İyi Kim. E, bunun e, çalışmalarını, idman pistini görünce artık yani onun yanına at yazmak e, pek de mantıklı olmaz. Ki Toroman e, Kaya'nın da babası, Kaya Yürekli'nin e, tayı. E, anneye bakıyoruz Fransız, e, dede kısrak babası yine Fransız. E, çalışması da e, süper. E, müthiş hazırlıkları var. E, Halis Karataş'la e, yarışa katılacak. E, ki kesinlikle tek olarak öneriyorum tabii ki. Ekürü e, avantajı da var. E, ama bahis için e, ilk önereceğim isim üç numara ve iki numara olur. E, onu da söylemiş olayım. E, dokuz numara tek olur arkadaşlar. İstanbul'da altıncı koşu birinci altılı ganyanda son ayağı. üç yaşlı İngiliz atlarının koşacağı bin dört yüz metre çim pistte koşacağı kısa vade on sekiz koşu kupalı bir koşu serbest handikap Orhan Meker adına düzenlendi. on safkan yarışa kayıtlı. Sürprize müsait bir koşu olduğunu düşünüyorum. Ben beş at önereceğim size. İlki e, Taşbek Ekürüsü'nün iki numaralı Subati. E, kumda harika performansı var. Çim'deki yedinciliğine de aldanmayın. E, çok sert grupla koşup yedinci oldu. Çim'de de iyi koşacaktır. Benim önceliğim iki numara. Sonra yüz yetmiş bir gündür koşmayan Kurtel e, Safkan'ı bir numaralı Reach of the Victory. altı numaralı Lady e, Palpatine e, yine yüz elli yedi gündür koşmuyor. Sayın Hakan Kefoğlu'nun Safkan'ı. Annesi Emine Hanım e, her yıl bir tayı çıkarıyor ve e, bir açık yarışa koşacak kadar e, iyi bir formda oluyor bütün e, tayları. İyi bir anne. E, sonra dokuz numaralı Pele and Dido e, Kır Safkan e, sürpriz yapabilir burada Adem Arslan ile. E, ve yine sürpriz önereceğim beş numaralı Denizhan. E, yüz otuz yedi gündür koşmuyor ve e, ilk koştuğu koşuyu da çok iyi hatırlıyorum. Tek olarak da önermiştim. Çok da e, beğendiğim bir safkan. E, üstüne e, yüz otuz yedi gündür üstüne e, bir şeyler e, katmıştır muhakkak. E, tabii ki çok sert e, bu grup, ona göre. Bilmiyorum, ben e, sürpriz olanlara, e, kuponda yeri olanlara sürpriz önereceğim e, safkan olur. E, sıralamam iki, bir, altı, dokuz ve beş olacak burada. E, ve birinci altılı ganyanla ilgili değerlendirmelerimi bitirdim. E, ikinci altılı ganyan e, kaydımda görüşmek üzere. Bahtınız açık olsun.